Kuraklıktan dolayı sular biraz çekildi, içme su sıkıntısı çektik.
Bu yaz çok büyük bir su sıkıntımız vardı. E, tankerle su taşıyorduk depomuza.
Burada sondaj kuyularının birer birer kurumaya başlaması, çekilmeye başlamasıyla birlikte susuzluk baş göstermiş.
Elmalı Kocapınar'da su kaynaklarının azalmasıyla birlikte harekete geçen Büyükşehir Belediyesi, yapmış olduğu temiz su düzenleme hattıyla su sorununu çözüme kavuşturdu.
Büyükşehir Belediye'mize yaptığımız müracaattan sonra görevli arkadaşlar, ilgili arkadaşlar geldiler. Kısa bir sürede, bir ay gibi, bir buçuk ay gibi kısa bir sürede bu su sorunu ortadan kaldırıldı.
Fabrikadan direkt buraya bin altı yüz metrelik boru temin edildi. Kocapınar Köyü'nün susuzluk sıkıntısı giderildi.
Suyu evlerimize verdi. Ondan bu tarafa da hiç suyumuz kesilmedi. Muhittin Böcek Başkanımıza teşekkür eder, bütün şükranlarımı sunarım.
Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.